Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte FIFA yirmi dört oynayacağız. Ama pas atmadan oynayacağız.
Bir yapma valla, ağzını burnunu kırarım senin.
Evet, hakem olarak Lasse Lager.
You motherfucker. You can't talk to me like that, you twat face.
beş.
Ya hadi hızlı ol ya, daha maça geçeceğiz ya.
Nereye gideceğiz?
Evet, şimdi Şampiyonlar Ligi pas atmadan oynayacağız ama Santra'da mecbur bir kere pas atacağız.
Şimdi benim sayfamın üç tane admini vardı.
Bundan sonra, sonra e, X tuşu yasak.
Üçer üçer say bakalım oğlum.
Sayayım hocam. üç, altı, dokuz, on, on iki.
Şimdi on ne alaka?
Onsuz olmuyor be hocam.
Çare gönlüm annedir.
Arkadaşlar bu arada X'e basana ee, cezalı olabilir. Sane arapası, Sane tekrar arapası Davis'e. Davis gidiyor. Davis çekti.
Pantolonuma patlattıracaksın beni lan.
Çekti.
Ne bağırıyorsun kar?
Arkadaşlar biri yanlışlıkla e, yok, X'e bastığını anlarsak on oyun dakikası gözü kapalı oynayacak.
Hadi bana müsaade.
Peki pres de sayılıyor mu pres?
Ne çekeceğiz ne?
Sayılıyor.
Ha, bu X değil mi şimdi?
Uyardım lan seni demiş. Uyarmasam kızmayacağım lan.
Arapasıydı. Arapası sayılıyor mu?
Sayılmıyor. Evet, oradan Sane.
Aa,
top bir oraya bir buraya geçiyor.
X'e bastın ha.
Evet, X'e bastığı için on dakika boyunca.
Nasıl gözümü kapatayım?
Bana yorumlara yazar mısın?
Neyse şöyle yapayım o zaman ya. Yapacak bir şey yok.
İyi tamam hadi.
Gözükmüyor zaten.
Tamam evet. Gözü kapalı on oyun dakikası duracak. Tamam lan, görünmüyor işte.
Tamam ya, en orospu evladı sensin. Hayır diyor, ben ben bir numarayım diyor. Hayır.
Tamam başladı.
X'e basayım mı şimdi?
Ne oldu lan?
Sane ne yaptı?
Ne yaptı şöyle, ne oluyor?
Evet, gözü kapalı oynuyor derken ben de şey yaptım. Ben de X'e bastım.
Tamam bari ben açayım ya.
Tamam o zaman sen aç, öyle devam edelim.
Ceza olarak ben mi, ben mi açtım? Ne alaka?
Ne alaka şimdi?
Vinicius Junior, Vinicius Junior ve gol.
Vinicius
Vinicius Junior. Buraya da X'e her bastığımda bir efekt efekt bir şey koyuyorum, tamam mı? Böyle gibi. Goretzka arkadaşlar tay atarken de X'e basıyor bu arada.
Seni de sıçıyorum, ben de sıçıyorum. Aynı bok bok aynı bok. Ya nereye sıçayım? Ağzına mı sıçayım?
Yine mi bastın? Tamam artık kapat ya.
X.
Şey tuşuna bak, bir daha X'e bastın.
Ya nereye sıçayım? Ağzına mı sıçayım?
İkinciye bastın şu an.
Hayır, X'e basmıyorum.
Tamam bir kere bastın X'e.
La amına koydum.
Hayır basmadım.
Hayır basmadım.
Kalk siktir git bana yemek al hadi, yemek al gel.
<laughs> Tamam iyi.
Zaten çok kötü kokuyormuş ya. <laughs>
Hop Bellingham. Aa, dış korner oldu.
Hadi lan on dakika oldu mu?
Evet. Kısa kısa kullandım. Hadi gol. Ah be. Daha on dakika olmadı, devam et.
Bastın mı?
Attın attın. Bana geçti arkadaşlar şu an top. Kaymaya çalışıyor.
Bu hareketleri yapmayacaksınız, söz mü?
Kayıyor kayıyor kayıyor. Kaymaya devam et. Kayıyor. La dur la dur la.
Kalk siktir git çoktan aç, ben yıkanacağım.
La dur la. La dur la. Kaleci çıkardı. Tam yerine çıkardın ha. Golü yedin. <laughs>
Kalk siktir git çoktan aç.
Tamam.
Nasıl lan, gol mü yedin?
Tamam gol yedin şu an. Aç tamam.
Tamam açıyorum.
Sané.
An
Yine mi?
yine bastım.
Tamam bırak golü. Hadi kırk sekize kadar attı attım. Bellingham. Vinicius'a doğru. Vinicius.
Yapma. Burada.
Vinicius. üç sıfır oldu arkadaşlar. Daha sekiz dakikamız daha var. Ya beş olsun ya. on çok oldu. beş dakika otuz sekizdi. kırk üç dakikamız daha var. Hatta iki. Tchouaméni. Lan al lan. Aldım aldım aldım.
Olmadı mı hala ya?
iki dakika. Bit, şu an bitti süre, alabilirsin. Hop. Vur lan. Lan vur lan.
Tuttu.
Arkadaşlar ne yer?
Ne var şimdi?
Skor üç sıfır bu arada arkadaşlar. Real Madrid benim, onu da söyleyeyim. Valverde. Aa, X'e bastım.
Evet. Bırak.
Ha, bıraktım hadi. Arkadaşlar beş dakika ama devre arası sayılmıyordu ve
Lan öyle bir şey yok.
Kalk siktir git çoktan aç, ben yıkanacağım.
on beş dakika geçmiş oldu, ben ne yapayım?
Valla. <laughs> Hayır oyun dakikası beşte.
on beş dakika geçtiği için devam ediyorum.
Hayır hayır.
Haydi devam edebilirsin.
Bırak la bırak.
Ya oyun dakikası on beş dakika işte. Lan şikeci.
Aç onu. Bırak abi şunu.
Arkadaşlar şikeci. Bakalım üç farkı kapatabilecek mi?
Evet. on oyun dakikası. Bakalım kaç gol atacağız. Lan. Aa bu sayılmaz, adam tuttu ya.
Kedi de sıçıyor, ben de sıçıyorum. Aynı bok bok aynı bok.
Tuttuysa yapacak bir şey yok. Ben elimden atmam.
Daha nereye sıçayım? Ağzına mı sıçayım?
Hop şöyle de bir şikemizi döndürelim.
Ya yok ama o ceza olarak bir beş dakika daha.
Tamam. Ya ne alaka?
Öyle.
Tamam o zaman. Hadi. <laughs> Hadi boş ver ya, beş dakika beş dakika çok oldu, böyle devam edelim.
Tamam. Ne ekse bastım ya.
Evet tamam hadi benimkinden nötrlenmiş olsun.
İyi tamam.
Bu hareketleri yapmayacaksınız, söz mü?
Tamam.
Rodrigo. Rodrigo kaleci, kaleciyle karşı karşıya.
La amına koydum.
Onu şimdi e, arkadaşlar bu arada kaleciyi çıkarmak yasaktı. Onu da en başından beri demeyi unuttuk. Hop. Hop bunu da tuttu. Lan bunu da tuttu.
Lan mecbur orta açtım. Gol.
Ya lan nasıl X'e dokundun ya şurada.
Hayır.
Elinde gördüm.
Piç. Senin piçlerle ne işin var? Kalk siktir git.
La oğlum.
Arkadaşlar trollemeye çalışıyoruz ama yemiyor. <laughs> Laimer, Laimer, Kane.
Aa, X'e bastı. Al beş dakika bıraktım hadi.
Evet.
Bir şey söyleme.
Nazlı ben seni s**mek istiyorum. S**ebilir miyim?
Ben hiç hazır değilim.
Tamam tamam yok, yok bir şey. Yok deme bir şey. Bir şey deme, olmadı. Olmadı işte. Olmadı. Yapamadım işte. Yapamadım.
beş dakika bıraktı ve
Maç sonuna kadar bırakıyoruz.
maç sonuna kadar alamayacak elinde.
Ana, bu bizim cuma değil mi? Dur şunu bir ezmeye çalışayım da eğleneyim.
Rodrigo. Bütün ultra yaptım arkadaşlar. Lan topu aldı elimden. Ayağımdan aldı. Çok iyi. Vurdu. Gol. Vinicius Junior.
Evet, Real Madrid.
Evet arkadaşlar maç bitti diyebiliriz.
Eğer videoyu sevdiyseniz like atmayı unutmayın. Çünkü like'lar önemli. Çünkü ana sayfaya daha çok çıkabiliriz.
Nereye gideceksin?
Evet.
Görüşmek üzere. Bay bay.